İstanbul Milletvekili Sayın Özgür Karabat. Buyurun Sayın Karabat.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, size bir tarihten bahsetmek istiyorum. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz. Hepiniz biliyorsunuz bu tarihte ne oldu? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk Cumhurbaşkanı seçildi ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Peki ondan sonra ne dikkatimizi çekti? Devletin bağımsız kurulları, Merkez Bankası, Para Politikaları Kurulu. Bu kurullar hızlı bir şekilde bağımsız olma özelliğini kaybetti değerli arkadaşlar. Ve şimdi bugün eğer bu soruyu soruyorsak, yüz yirmi sekiz milyar nerede diye soruyor ve eğer cevabını alamıyorsak bunun temel sebebi bu kuruluşların bağımsız olma özelliğini kaybetmesidir değerli milletvekilleri. İstikrarsız politikalar aynı zamanda istikrarsız kadroları getirdi. Dört defa Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirdiniz. Ve en son Merkez Bankası Başkanı yüz yirmi sekiz milyar sorusu nerede diye görevden mi alındı sorusuna henüz bir yalanlama gelmedi. Ne kendisi tarafından ne de hükümetiniz tarafından. Dolayısıyla değerli milletvekilleri, soru şudur. Bir komisyon başkanımız açıklama yapıyor. Diyor ki Merkez Bankası bilançosundan anlamadıkları için, bilançoda bir varlığın azalması halinde yerine başka bir varlık geldiğini bilmedikleri için bir erimeden bahsediyorlar diyor. Bakın biz tam da bunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. İki taraflı bir işlem var. Bir döviz satılıyor, diğer para alınıyor. Bir kur var. Bir kur farkı var. Bu kimin cebine gidiyor? Kime gidiyor? Siz bu dövizi hangi yöntemle, nasıl, ne zaman, kime sattınız? Bunu merak ediyoruz. Bu cevabı verin, biz rahatlayalım. Değerli milletvekilleri, bir bakkal bile hesaplarla ilgili şöyle bir notlar ve açıklar. Ya Allah aşkına bir kağıt parçanız bile mi yok? Devlet yönetimi ciddi bir iştir değerli milletvekilleri. Merak ediyoruz. Sonra diyorsunuz ki niye soruyorsunuz? Ya niye sormayalım? Bizim bunu sormak boynumuzun borcu. Yiğidin soğana muhtaç olduğu bir ülkede bir milletvekilinin bunu sormasını temel görevdir. Vatandaş da merak eder, milletvekili de merak eder. Sorar, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Biz sorduk, biz sorduk. Duymayan kalmadı. Bağdat'tan duydular. Sağır Sultan duydu. Ama siz duymadınız ve duymak istemiyorsunuz. Suç unsuru yok diyor savcılarınız, valilikleriniz pankartları indiriyor. Değerli milletvekilleri, bu para sizin paranız değil. Bu para vatandaşın size emanet ettiği para. Dolayısıyla emanetle ilgili soru sormak en temel hakkımız. Soruyoruz, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Nerede? Niye cevap vermiyorsunuz? Neden cevap vermiyorsunuz? Cevaptan korktuğunuz bir şey mi var? Bu paralarla kimi zengin ettiniz? Soruyoruz. Niye cevap vermiyorsunuz? Değerli milletvekilleri, Madem dolarlar yerinde, o zaman dolar yerindeyse vatandaşa soğan vermeyin. Vatandaşa direkt dolar verin, para verin, para verin. Değerli milletvekilleri, ya vatandaşa verin ya hesap verin. Eğer bunların hiçbirisini de bilmiyorsanız emaneti ehline verin. Hepinize saygılar sunuyorum.